Evet sayın seyirciler, terör eylemleri devam ediyor. Hendek ve barikatlarla doldurulan ve terör örgütünce yaşanmaz hale getirilen sokaklar, mahalleler ve şehirler. Bölgede bölücü örgütün hakim kıldığı terör iklimi bölge halkı kadar oradaki devlet görevlilerini de etkiliyor ve tabii ki mağdur ediyor. Orta Doğu'nun zaten bir kazan gibi kaynadığı ve iç savaşlarla boğuştuğu bir dönemde Türkiye'de çıkarılmak istenen karmaşayı ve bölgedeki durumu Memur Sen Genel Başkanı Sayın Ali Yalçın'la konuşacağız. Kendisi şu an stüdyo konuğumuz. Sayın Yalçın, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler, sağ olun. Efendim, öncelikle bölgeyi yaşanmaz hale getirmek için elinden geleni yapan bir terör örgütü ve 7 Haziran öncesi biz bu tarz politikaları benimsemiyoruz demesine rağmen 1 Kasım sonrası hendek siyasetini benimseyen bir siyasi parti söz konusu. Ve bugün Güneydoğu Anadolu bölgesinde ciddi anlamda yaşanmaz hale gelen kentler var. Bölgedeki terör iklimini genel anlamda nasıl değerlendirirsiniz? Bununla başlayalım.
Birkaç gün önce bölgedeydik ve <clears throat> Mardin'de 3 gün bölgede kaldık. Oradan Diyarbakır'a geçtik. Bölgedeki başkanlarımızla bir durum değerlendirmesi yaptık.
Evet.
Midyat'taki mülteci kamplarını, Suriyeli misafir ettiklerimizi ziyaret ettik ve o bölgeye ilişkin bazı eşraftan görüştüğümüz insanlar oldu. Halktan görüştüğümüz, kamu görevlileriyle karşılıklı görüştüğümüz ve oranın nabzını almaya çalıştığımız bir trafik işlettik ve gördüğümüz şey şu: hakikaten hendek terörü dolayısıyla bölge canından bezmiş durumda ve bu çok ciddi olarak yansıyor.
Evet.
Gittiğiniz zaman insanlar bu rahatsızlığı ifade ediyorlar. Kamu görevlerinde bu anlamda bir tedirginlik var ama her şeye rağmen görevini yerine getiriyorlar. Oradaki özellikle öğretmen kitlesiyle bir araya geldiğimizde arkadaşlarımız her şeye rağmen görevlerini yerine getirmeye ve oradaki çocukların eğitimini düzgün alması için ellerinden gelen gayreti ortaya koyuyorlar. Bazılarının bu anlamda terör dolayısıyla tedirginlikleri, psikolojilerinde bozulma, hırpalanma söz konusu ama bu görevi bırakma ve oradaki çocukların eğitimi almasını engelleyecek düzeyde bir şey değil.
Evet.
Arkadaşlarımızın özenli bir şekilde görevinin başında olduğunu orada gördük. Fakat hendek terörünün olduğu yerlerde çok ciddi sıkıntı var. Halk temel özgürlüklerinden yararlanamıyor. Terör orada ciddi bir mağduriyet oluşturuyor. Bölge halkı bu atmosferden son derece şikayetçi. Kendileri adına özgürlük istiyormuş gibi hareketlerin kendilerine bir vesayet çukuru açtığını düşünüyorlar. Dün orada Eski devletin, derin devletin vesayetinden bahsedenler, asit kuyularından bahsedenler, bölgedeki bazı faili meçhullerden bahsedenler bugün aynı şeyin kendilerine orada terör örgütü tarafından daha mislisiyle yaşatıldığını görüyor ve insanlar bölgeyi terk ediyorlar.
Evet.
Bu son derece üzücü.
Sayın Ali Yalçın, bölgeyi de gezdiniz, orada temaslarda da bulundunuz. Gözlemlerinizi de almak isteyeceğim ancak öncelikle ben terör ikliminin sebepleriyle o konudaki değerlendirmenizle aslında başlamak istiyordum. 7 Haziran seçimleri sonrası terör saldırıları başladı. 1 Kasım seçimleri sonrası daha da arttı ve özellikle belli şehirler hendeklerle, barikatlarla dolduruldu. On binlerce vatandaş göç etmek zorunda kaldı şehirlerden. Yani zamanlama itibariyle bir taraftan Irak'ta iç savaş iklimi, ortamı var. Diğer taraftan Suriye'de hakeza. Yani Orta Doğu coğrafyası zaten kaynayan bir kazanken Türkiye'de bir iç savaş ortamı yaratılmaya çalışılıyor aslında. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii ki olayı şuradan görmemiz gerekiyor.
Buyurun.
Bunların hiçbirisi tesadüf değil. Türkiye bu noktada bölgedeki istikrar adası, sadece istikrar adası olarak kalmaktan ziyade nerede bir afet, felaket varsa, nerede bir mazlum mağdur varsa Türkiye bunların da aynı zamanda hamisi ve onları misafir eden, kucak açan bir ülke.
Evet.
Avrupa'nın Suriye'den gelen mültecileri misafir etmediği, kapılarını kapattığı ve aylan bebeklerin cesetlerinin, cansız bedenlerinin sahile vurduğu, insanlığın vicdanını sorguladığı bir ortamda Türkiye 2,5 milyon Suriyeli misafir ediyor ve bunlar için ekmeğini bölüyor, yüreğini onlara açıyor, kucağını onlara açıyor ve bir ensar muhacir kardeşliği ortaya koyuyor.
Evet.
Dolayısıyla Irak'ın istikrarsızlaştırıldığı ve parçalandığı, Suriye'nin kendi arasında istikrarsızlaştırılarak aynı şekilde parçalanmaya tabi tutulduğu ve üzerinde emperyal güçlerin aşağı yukarı uzlaştıkları bir zeminde Türkiye'nin bu bölgede diri bir ülke olarak kalması, bazen de dünya beşten büyüktür diyerek dünyadaki haksızlıklara, zulümlere, emperyal güçlerin dünya üzerindeki hadsiz emellerine karşı sesini yükseltmiş olması dolayısıyla Türkiye şimşekleri de bir nevi üzerine çeken bir ülke. Eğer Türkiye bunu zaten yapmazsa Türkiye olmaktan vazgeçmiş demektir. Çünkü bu memleketin bir kültürü vardır, bir medeniyetin bakiyesidir burası. Dolayısıyla merkezidir. Oradaki insanların Türkiye'ye bakışı, mazlum coğrafyalardaki insanların Türkiye'ye bakışı karşısında Türkiye'nin sessiz kalması beklenemez. Dolayısıyla bunun üzerine emperyal güçlerin Türkiye üzerinde oynadıkları oyun çok eskiden beri devam ediyor. Dün Asala örgütü vardı. O bittikten sonra PKK yerine çıkarıldı ve bölgede istikrarsızlaştırmak için, iç savaşa sürüklemek için, Türkiye'yi bölmek için her türlü yol şimdiye kadar denendi ve burada temel mesele olarak da bölge insanının eşit yurttaşlık noktasında bazı haklarını, temel haklarını, doğuştan gelen haklarını kullanamadığı konusunda eleştiriler getirildi ve bu anlamda devlet son süreçte mevcut hükümet çözüm süreciyle birlikte bölgeye ilişkin eşit yurttaşlık noktasında anayasa hariç ne kadar eleştiri konusu varsa bunların çoğu şu an ortadan kalkmış durumda.
Önemli adımlar atıldı, evet.
Dolayısıyla tabii çok ciddi adımlar atıldı ama buna rağmen terör her zaman için Türkiye'de uluslararası güçlerin Türkiye'yi sindirme kartı olarak hazır tutuldu ve tam 7 Haziran seçimlerinden sonra ortaya çıkan tablo istikrarsızlık için tam müsait zaman denilerek, çünkü bir tek başına iktidar çıkmayınca o süreçte bir koalisyon belirtisi çıkınca dolayısıyla uluslararası güçlerin tam da uygun zemin deyip yeniden silahların kan kustuğu bazı terör hadiselerinin cereyana geldiği Suruç hadisesi gibi, 1 Kasım'a giderken yine Ankara Gar'da yaşanan kanlı eylem gibi terör kartını yeniden alana indirmek ve silahlardan yeniden kan kusulması için bir uygun zemin denilerek terör çekildi sahaya. Burada terör sahaya çekilirken terörün bu anlamda bağımsız hareket ettiğini düşünmek çok mümkün değil.
Evet.
Dolayısıyla bu bir küresel tezgah. Türkiye'nin bu anlamda istikrarsızlaştırılması ve çökertilmesi bu terör kartıyla olabilecek bir şey diye buraya yapışılmış durumda ve bölgede bir şey benim dikkatimi çekti. İki seçim arasında bizim bölgede Diyarbakır'da 21 tane ilin, etraftaki 21 tane ilin sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya geldiğimiz ve Diyarbakır'dan Edibese yeter artık deyip silah bırak çağrısı yaptığımız teröre bir çıkışımız, bir bildiri okuyuşumuz vardı 600 kuruluşla.
Evet, evet.
Beni şaşırtan şey, o bildiriyi okuduğumuz alanda ben hayatımda görmediğim kadar yabancı basın mensubu gördüm. Dolayısıyla Türkiye'de yabancı basın bir nevi Türkiye'nin içini karıştırmak için doğrultulmuş bir silah gibi kullanılıyor ve o bölge dünya nezdinde manipüle ediliyor ve Türkiye'nin aleyhine ciddi anlamda kamuoyu oluşturulması için bunlar araç olarak oraya konumlandırılmış durumda. Bunu çok net görebiliriz. Bütün basının içerisinde yerli basının sınırlı sayıda olduğunu düşünüp de eğer uluslararası basından çok ciddi hiç görmediğiniz kameralar ve yayınlarla ilgili mikrofon uzatılıyorsa burada biraz oturup düşünmek gerekiyor. Türkiye'ye karşı bir küresel tezgah var ve bu küresel tezgah terör kartı üzerinden Türkiye'de uygulanıyor.
Sayın Yalçın, tam bu noktada Sayın Cumhurbaşkanı'nın az önce haberimizde de paylaştık. Bir tepkisi de olmuştu Selahattin Demirtaş'ın Rusya ziyaretine yönelik ve ziyaret sonrası yaptığı açıklamalarla ilgili. Sizin de o konuda düşüncelerinizi almak istiyorum. Türkiye'nin ilişkilerinin son derece gergin olduğu bir ülkeye yapılan ziyaret ve ardından işte özerk yönetim, özerklik bağlamında yapılan, gerçekleştirilen açıklamalar. Yani zamanlama itibariyle bu açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bunlar az önce ifade ettiğimiz şeyi destekleyen parametreler. Dolayısıyla Türkiye'nin Rusya'nın Türk sınırlarını ihlal edip, hava sahasını ihlal edip bunun karşısında Türkiye'nin savunma hakkını kullanarak, en doğal bağımsızlık hakkını kullanarak Rus uçağına karşı göstermiş olduğu milli refleks, bağımsızlık refleksi, Türkiye'deki Rusya'dan daha çok Rusçu olan bazı aydın görünümlü, özür dileyeceğim ama hainleri de harekete geçirdi.
Evet.
Rusya'dan medet uman veya Rusya tarafından desteklenen, beslenen bazı yapıları da bu anlamda boş bırakmadı. Onları da harekete geçirmiş oldu ki siyasi zeminde de bunun tartışmalarını Türkiye ibretle izliyor. Bazı vekillerin, bazı siyasi partilere mensup vekillerin Türkiye aleyhine gidip bazı yerlerde verdikleri demeçleri millet kanı donarcasına izliyor. Dolayısıyla eğer söz konusu vatansa ve burada yapılan şey milli bir refleks olarak ülkenin bütünlüğü, bağımsızlığı, bütün milletin geleceğiyle ilgili bir konuysa burada Türkiye'nin içerisindeki ideolojik tartışmalar, siyasi kamplaşmalar, farklı duruşlar, bunlar teferruat olabilirler ancak. Dolayısıyla eğer birilerinin öfkesi, siyasi anlamda hazımsızlığı, ideolojik anlamdaki bu anlamdaki kendi yetersizliğini bastırmak için bu tip yollara tevessül ediyorsa bunun kabul edilebilecek, toplum vicdanında yeri bulabilecek hiçbir tarafı yok. Dolayısıyla HDP'nin bu ziyareti de böyle bir kesitte çok şık kaçmadı. Bilakis kralın çıplak olduğu noktasında bütün milletin ikna olması konusunda yeni bir done ortaya çıkmış oldu.
Evet Sayın Yalçın, bu noktada şimdi çok önemli bir sendikanın başındaki isimsiniz ve terör olayları sonrası bölgede aslında konuşmamızın başında da ifade etmiştiniz, gözlemler yapma fırsatı da buldunuz. Memur Sen'in genel başkanısınız ve özellikle birkaç ilçedeki öğretmenler örneğin izin verilmiş ve memleketlerine gönderilmişti.
Evet.
Ama onun dışında doktorlar var, farklı kurumlarda çalışan devlet memurları var. Hala bölgede özellikle terörün yoğun olarak yaşandığı şehirlerde de ciddi anlamda devlet memuru var. Hala görevlerini yapmaya çalışan. Onlara ilişkin gözlemleriniz nedir? Yani şartları ne durumda?
Şimdi kolay şartlarda çalıştıklarını düşünmüyoruz.
Çalışmıyorlar elbette. Evet.
Arkadaşlarla görüştüğümüzde de sendikamıza bölgeden gelen arkadaşların anlattıkları oradaki bazı fotoğraflar da arkadaşlarımızın çok ciddi kamu görevlilerinin orada çok ciddi anlamda fedakarlık yaptığını ve oradaki çocukların eğitimden geri kalmaması. Çünkü önümüzde TEOG sınavları var, üniversiteye geçiş sınavları var.
Evet.
Dolayısıyla öğrenciler için çırpındıklarını, kurdukları cümlelerin içerisinde kendi yaşamlarıyla ilgili cümlelerden daha çok oradaki çocuklarla, öğrencilerle ilgili cümle kurmuş olmaları bu bizi son derece sevindiren bir durum. Çünkü gelen arkadaşlarımızın kurdukları cümleler eğitim zarar görüyor. Çocuklara bu anlamda vermemiz gerekeni veremiyoruz. Yarın bu çocuklarımız mağdur olacaklar sınavlarda. Dolayısıyla terör sadece yetişkinlerin hayatını değil, orada hamile kadınların da, ev kadınlarının da, çocukların da, öğrencilerin de hepsinin hayatını Bu anlamda kısıtlıyor, özgürlüklerinden elinden alıyor. En fazla da biz öğrencilerimiz için üzülüyoruz. Çünkü biz bunlar için ciddi bir emek verdik. Yarın sınavlarda başarılı olurlar, geleceğe ilişkin yaşamlarında önemli bir kapı aralayabiliriz diye fedakarlık yaptık ama bu ortam onları da bu anlamda mağdur ediyor. Bu bizi üzüyor. Görevimize bir hakkın yerine getirememenin üzüntüsünü yaşıyoruz diye oradan gelen arkadaşların ifade ettikleri sitemler söz konusu. Bu bir şeyin doğru olduğunu gösteriyor.
Evet.
O da eğitimci refleksi bu anlamda tam da bu. Yani oradaki çocukların hayatını düşünme, onların geleceğini düşünme, kendisini ona adama noktasında ortaya koydukları bu refleks HDP tarafından, siyasi PKK'nın siyasi kanadı tarafından takdir edilmesi, taltif edilmesi gerekirken bir vekilin bu anlamda orada izin verilen ve hizmet içi eğitim dolayısıyla geçici olarak toplantıya çağrılan öğretmenleri tehdit ediyor olması hakikaten bütün eğitimcilerde bir hayal kırıklığı yaşattı ve bir moral bozukluğuna neden oldu.
Evet.
Bölgedeki insanların da bunu çok tasvip etmediğini oraya gittiğimizde gördük. Çünkü insanlar oradaki kamu görevlilerinin, 112 acil servisin, işte TEDAŞ elektrik dağıtım şebekelerinde çalışan görevlilerin, öğretmenlerin, oradaki bütün kamu görevlilerinin kendi hayatını, kendi hayatı için çalıştıklarını, onların hayatının kalitesi için hizmet ettiklerini millet biliyor ve bu anlamda da takdir ediyor. Hayat zor. Şu an Hendek'in olduğu yerlerde, Hendek vesayetinin olduğu yerlerde hayat çok kolay değil. Okullar bu anlamda tahrip edilmiş durumda.
Evet.
Nusaybin'de 34 bin öğrenci var. 1500 öğretmen var Nusaybin'de. Cizre'de 43 bin öğrenci var, 1900 öğretmen var. Silopi'de 37 bin öğrenci var, 1750 öğretmen var. Sur'da 10.297 öğrenci var ve 529 öğretmen var.
Evet.
Buradaki okullarda eğitimin görülemiyor olması bu arkadaşların tamamını üzüyor. Bazı yerlerde okullar yakılmış durumda, tahrip edilmiş durumda. Dolayısıyla şehrin güvenliği olmadığı için, terör bu anlamda hedef gözetmediği için insanlar ya evden çıkamıyor ya da ilk fırsatını bulduğunda Sur'un dışına çıkıyor, Silopi'nin dışına, Cizre'nin dışına çıkıyor. 200 binin üzerinde insan, 250 bine yakın insan şu an yerini yurdunu terk ediyor. Bu terör dolayısıyla gerçekleşen bir Kürt tehciridir.
Evet.
Dolayısıyla bunun kabul edilebilecek hiçbir tarafı yok. Oradaki insanları yerlerinden yurtlarından etmek, onların başka yerlerde zor şartlar altında hayat sürmesine vesile olmak, bunun adı özgürlük, bunun adı bölge halkı için bir gelecek tasavvuru falan olamaz. Dolayısıyla bu son derece sıkıntılı. Peki devam etmeyen okullarla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nın, hükümetin bu anlamda yaptığı açıklamalar var. Bunların telafisi için elimizden geleni yapacağız diye.
Evet.
Fakat Bu öğrencilerin eğitimden geri kalışlarının telafisi öncelikle güvenli ortamın sağlanmasına, okulların yeniden açılmasına bağlı. Onun haricinde yerini terk eden, yurdunu terk eden, evini terk eden insanların eğer çetelesi tutulur gittiği yerde misafir öğrenci olarak derse devamı sağlanabilirse belki bir nebze geçici olarak çözüm üretilmiş olur. Ama şu anda orada geçici çözüm henüz bazı noktalarda üretilebilme imkanı yok. Çünkü güvenlik sağlanamadığı için.
Evet. Sayın Başbakan da bir açıklama yapmıştı o konuyla ilgili olarak ve bu öğrencilerin gerekirse yakında daha güvenli olan şehirlere nakledilerek oralarda eğitim almasının da sağlanacağını ifade etmişti. Ancak şu an o istikamette bir proje de yok sanırım. Bir süre daha beklenecek.
Ben bu yaklaşımın oradaki insanlar tarafından takdir edildiğini gördüm. Yani o çocukların eğitiminin düşünülmüş olması, oradan işte terör dolayısıyla ilk fırsatını bulup evin ocağını terk ederek yerinden ayrılan ve başka tarafta hayatta kalmaya çalışan insanlara karşı devletin ürettiği bu refleksi son derece orada kıymetli bulunduğunu ve buna göre karşılandığını buradan ifade etmem lazım. Esas burada devletle birlikte bütün toplum kesimlerine bir görev düşüyor. Biz oradan döndükten sonra bunun üzerine odaklandık ve nasıl bir adım atılabilir konusunda Memur Sen ailesi olarak yaptığımız istişarelerden sonra Hak İş Konfederasyonu'yla bir araya gelerek onların yönetimleriyle beraber bir değerlendirme yaparak bölgeye ilişkin Türkiye'deki önemli sivil toplum kuruluşları olarak, önemli emek hareketleri olarak tıpkı Pakistan'daki sel felaketine, Orta Afrika'daki teröre, Somali'deki açlığa, Gazze'deki insanlık dramına ve Siyonizmin oradaki zulmüne karşı oradaki mazlumların yanında durma noktasında gösterdiğimiz hassasiyeti ya da Filipinler ve Nepal'de din bağımız olmamasına rağmen insanlık ortak paydasında birlikte olduğumuz insanlara karşı gösterdiğimiz refleksin ve yardım seferberliğinin buradaki insanlar için de gösterilmesi konusunda fikir birliği oluştuktan sonra İHH ve Türk Kızılayı üzerinden bir görüşme gerçekleştirdik. Daha sonra Hak İş'te bir araya gelerek basının karşısına geçtik ve bir kampanya başlattık. Dedik ki merhamet tırları yola çıkacak, hendekleri aşacak, bayır bucağa ulaşacak diyerek hem Suriye'deki Rus sortilerine karşı, Esed sortilerine karşı merhamet sortisi yapıp oradaki insanlara kol kanat germe, onların yarasını hafifletme, hem hendek vesayeti dolayısıyla bölgedeki insanın yaşadığı strese ve sıkıntıya bir nebze olsun merhem olabilmek, yüreğimizi açabilmek ve kol kanat gerebilmek adına ne yapabiliriz diye bu sloganla yola koyduk ve hemen ertesi gün
Evet.
Ordu'dan 3 tır yola çıktı. Karaman'dan 3 tır çıktı. Her gün illerimizden sırayla teşkilatlarımız arıyor. Bugün buradaki yardımı yola çıkarıyoruz diyor.
Bu sendikalarınız vasıtasıyla toplanan yardımlar değil mi?
Evet. İki konfederasyon olarak Hak İş ve Memur Sen olarak bir araya geldik ve merhamet tırları yola çıkacak, hendekleri aşacak, Bayırbucak'a ulaşacak diye hem Bayırbucak'tan mağdur olanlara hem de hendek terörünün mağdur ettiklerine bir merhamet eli uzatma noktasında üzerimize düşen insani ve vicdani sorumluluğu yerine getirdik.
Hak İş ve Memur Sen.
Şu an 81 ilde bütün teşkilatlarımız bu anlamda bir organizasyon içerisindeler. Yeter ki oradaki insanların bu anlamda yalnız olmadığını, o mazlumların ve mağdurların, terör mağdurlarının bizim insanımız olduğunu ve birbirimizin kardeşi olduğunu gösterebilirim. Bu sosyal sorumluluğu şu an hızlı bir şekilde devam ettiriyoruz.
Evet Sayın Yalçın, siz Memur Sen Genel Başkanı olarak daha öncesinde bölgedeki sivil toplum kuruluşlarıyla da bir araya gelmiştiniz. Az önce de ifade ettiniz, bir açıklama da yapmıştınız.
Doğru.
Sonrasında oraya gidip gözlemler de yaptınız. Aslında artık okulların yakılması, ambulanslara saldırılması, sivil halka zarar verilmesi vesaire, terör örgütü ciddi anlamda taban kaybetti bölgede. Ancak sizin gözleminiz, halkın nabzı nasıl? Terör örgütüne tepkili mi Güneydoğu'daki halk tamamen?
Kesinlikle ciddi bir sempatisinin olduğunu söylemek kesinlikle tutarsız bir görüş olur.
Yani bir dışlama da var değil mi terör örgütüne yönelik?
Biz kesinlikle şu an halkın bu yapılanları tasvip etmediğini, bir çözüm süreci yürürken bölgenin nefes aldığını ve 3-4 yıllık bir o bölgedeki insanların gerçekten terörün olmadığı, güvenlik politikalarının geri bırakıldığı bir ortamı yaşamış olması dolayısıyla insanların şu an yaşananlara bir anlam veremediğini görüyoruz. Oradaki insanlar milletine, memleketine bağlı, bağımlı ve bu anlamda aşık insanlar. Dolayısıyla bölgedeki insanları Türkiye'nin bir başka yeriyle ayırmak mümkün değil. Çünkü ette tırnak gibi. Kızı bu tarafta, oğlu bu tarafta, dünürü bu tarafta, kendi o tarafta. Dolayısıyla iç içe geçmiş bir halk.
Evet, bütün
Dolayısıyla tarih birlikteliği, medeniyet birlikteliği, inanç birlikteliği olan bir şey. Dolayısıyla bölgede Kurşunlu Camii'nin yakıldığı, Kur'anların darp edildiği, kütüphanelerin yakıldığı, okulların yakıldığı bir ortamda insanların neler oluyor analiz etmek konusunda çok da fazla zorlanmadığını görüyoruz. Dolayısıyla Rusya ziyareti bu anlamda bölgedeki insanların neler olduğu konusunu anlamasına yardımcı olan yeni bir parametredir. Bu halkın geri durduğunu, geri çekildiğini ve kesinlikle etnik bir refleksle ortaya koyduğu şeyin bir intihar olduğunu, dolayısıyla Türkiye, bölgenin huzurunun Türkiye'nin bütünlüğünden, Türkiye'nin yanındaki coğrafyalarla dostluk içerisinde hareket etmesinden geçtiğini oradaki insanlar görüyor. Çünkü bir adım ötesinde Suriye'deki insanlar oradakilerin akrabaları, Irak'taki insanlar oradakilerin akrabaları. Dolayısıyla Burada ayrıştırılmış, birbirine düşman hale getirilmiş yapılar o bölgenin de huzurunu kaçırır, Türkiye'nin de huzurunu kaçırır. Tam da küresel sistemin istediği kristalize edilmiş paramparça bir yapıyı ortaya çıkarır ki buradan hiç kimseye bir özgürlük hikayesi falan çıkmaz. Buradan çıkacak şey bir kaostur, bir Suriye'dir, bir iç çatışmadır. Silahların, silah üreten baronların, terör örgütlerinin, paramiliter yapıların bu anlamda hepsinin bayram etmesini sağlayabilir ama oradaki masum insanların, bölge insanının, bölge halkının, ticaretinde uğraşan, günlük işlerinde uğraşan insanın tam bir felaketin içerisinde saplanmasına vesile olur. Dolayısıyla bu anlamda Hendek terörünün, Hendek vesayetinin orada insanlara yeni acılar, yeni zulümler ve yeni Kürt tehciri yaşatmaktan başka bir şey olmadığını insanlar görüyor ve algılıyorlar.
Evet Sayın Yalçın, çok kısa bir zamanımız kaldı ancak şununla noktalayalım istiyorum. Şimdi devlet çok önemli operasyonlar gerçekleştirdi bölgede ve resmi rakamlara göre 3000 civarı terörist etkisiz hale getirildi. Halk nezdinde de terör örgütünün ciddi taban kaybettiği artık aşikar. Siz bölgeyi de bilen bir isim olarak nasıl bir perspektif çizersiniz? Bölgede üretilen iç savaş senaryolarının tamamıyla etkisiz kılındığı söylenebilir mi artık?
Tabii burada Türkiye'nin ortaya koyduğu refleks, Türkiye'nin halka ilişkin gösterdiği bu anlamdaki duyarlılık, İstanbul'daki neyse Diyarbakır'da o, Şırnak'taki neyse Kayseri'deki odur anlamında ortaya koyduğu bu kuşatıcı tavır halktan bir destek görüyor. Küresel güçlerin bölgeye ilişkin yaptıkları tasarımlar ve buna ilişkin attıkları adımlar, bazı taşeron örgütleri vesayet aparatlarını ve araçlarını sahaya sürmesi hem halkın bu anlamda olayları görmesini ve algılamasını sağlıyor, hem de dünya nezdinde Türkiye'de oynanan oyunların yakın coğrafyamızda, medeniyet coğrafyasındaki insanların da çok olayları net algılamasına vesile oluyor.
Evet.
Biz birkaç gün önce diyeceğim Moritanya'daydık. Moritanya'daki insanların Türkiye'de olanları ne kadar net algıladığını ve ne kadar net okuduğunu gördük ve Türkiye'ye kesinlikle bir operasyon çekiliyor. Türkiye bu anlamda parçalanmaya çalışılıyor. Çünkü Türkiye diğer ülkeler gibi değil. Türkiye'nin bir sembolik değeri var. Onlar nezdinde de öyle. Oradaki insanlar Türkiye'ye karşı bir hilafetin merkezi, kendilerinin abisi, hamisi ve en büyük kardeşi olarak görüyor.
Evet. Örnek aldıkları ülke. Evet.
Dolayısıyla tabii Türkiye'ye ilişkin bu tip şeyler sadece Türkiye'de algılanmıyor. Dünyanın her tarafında algılanıyor ve her tarafında bu duyarlılığı görebiliyorsunuz. Ben Türkiye'deki insanların sağduyusunun, bölgedeki insanların sağduyusunun, camiyi yakan, kütüphaneyi yakan, Kur'an'ı ayaklar altına alan, dini değerlere saldıran yapılar nedeniyle, Rusya'ya yapılan ziyaret nedeniyle her şey çok algılandığını görüyorum.
Peki.
Dolayısıyla bunlarla Türkiye'nin bazı yerlerinde yapılmaya çalışılan, üniversiteleri de içine çekmeye çalışan bazı yaklaşımların birbiriyle entegre olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla son ODTÜ'de yaşanan mescit, dolayısıyla oradaki çocuk öğrencilerin ibadet özgürlüğünün kısıtlanmaya çalışması ve bazı öğrenci görünümlü vandalların orada estirdiği terör bunlardan bağımsız değil.
Saldırı.
Bunlardan bağımsız değil.
Bir takım parçaları değil mi?
Dolayısıyla
Evet.
Trump'un Amerika'daki seçimde ortaya koyduğu propagandayla ODTÜ'deki yönetimin oradaki öğrencilerin ibadet hakkı noktasında önlerini açmak yerine onlara hayatı dar etmeye yönelik ve vandallara alan açmaya yönelik yaklaşım arasında bir fark yok. Charlie Hebdo'nun İslam'a karşı gösterdiği hazımsızlıkla oradaki vandalların inançlı çocuklara karşı gösterdiği arasında bir fark yok. Dolayısıyla Kurşunlu Camii'ni yakanlarla onlar arasında bir fark yok.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'nin birliği, bütünlüğü birbirini anlamaktan, herkesin özgürlüğünü tanımaktan, hakkını ararken bir başkasının hakkına, hukukuna girmemekten geçiyor. Ben bu noktada ülkemizin hala şanslı olduğunu düşünüyorum.
Peki.
Bu tip münferit hadiseler bu ülkede huzuru bozamayacak, insanların sağduyusunu yok edemeyecektir diye düşünüyorum.
Peki. Çok teşekkürler Memur Sen Genel Başkanı Sayın Ali Yalçın, değerli katkılarınız için sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ve sayın seyirciler, canlı gündemi bugünlük burada noktalıyoruz efendim. Yarın aynı saatte yeniden karşınızda olacağız. Hoşçakalın.